Bugün Chem On Line Club olarak e, katalizörün reaksiyondaki etkilerini inceleyeceğiz. Katalizörümüz potasyum iyodür.
Katalizör, katalizör nedir arkadaşlar?
Katalizör e, kimyasal reaksiyonları hızlandıran bir maddedir. Vücudumuzdan örnek vermek gerekirse enzimler de katalizörle aynı görevi görür.
O zaman biz de deneyimiz, deneyimize başlayalım. Bu normal sabun ve hidrojen peroksitin reaksiyona girmesini göreceğiz. Sabunu koyuyoruz ve hidrojen peroksiti koyuyoruz. Şimdi bu iki maddenin birbiriyle reaksiyonunu gerçekleştireceğiz. Fakat reaksiyon çok yavaş oluyor.
O zaman arkadaşlar reaksiyonu bir de katalizör ortamda deneyelim. Fazla köpüreceğinden dolayı cam kabın içine koyuyoruz.
Ve şimdi de hidrojen peroksit koyuyoruz. Gördüğünüz gibi reaksiyon gerçekleşti ve hızla köpürdü.
Köpük.
Evet.
Evet arkadaşlar, işte katalizörün reaksiyonlar üzerindeki hızlandırmasını gördük. Köpük normalde çok yavaş ilerleyeceğinden katalizör sayesinde oldukça hızlı bir şekilde büyüdü.